Arkadaşlar bugün birlikte klasik bir anne keki yapacağız. Çocukluğumuzda yediğimiz kekten. Bunun için üç adet yumurtam var. Yumurtamı oda ısısında kırıyorum kabıma. Burada bir su bardağı toz şekerim var. Mikserle bunu köpük köpük olasıya kadar çırpacağım arkadaşlar. Arkadaşlar krema kıvamına geldi. Böyle köpük köpük oldu. Çırpma işlemimizi mikserle bırakıyoruz artık. Bu aşamadan sonra mikser kullanmayacağım. Bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağımı, bir su bardağı yoğurdumu. Bu aşamadan sonra el çırpıcısı kullanacağım. iki su bardağı kadar un kullanacağım. Şimdi söyleyeceğim. İlk önce bir su bardağını aktarıyorum. Burada bir buçuk çay kaşığı karbonatım var. Kabartma tozu kullanmayacağım. Biraz üzerine limon suyu dökeceğim arkadaşlar. Aktifleşsin. Çırpalım. iki yüz milimlik bu bardak. Biraz daha koyacağım. Çok fazla değil. iki yemek kaşığı kadar. Şöyle bir yemek kaşığı, iki yemek kaşığı, bir su bardağı ve iki yemek kaşığı unumu koydum arkadaşlar. Bütün yapmamız gereken bu kadar. Borcamda pişireceğim. Siz normal tepside de pişirebilirsiniz. Biraz borcamımı yağlayacağım. Şöyle her tarafını yağlayalım. Bu arada fırınımı açtım. Fırınım ısınıyor. yüz yetmiş beş derecede. Şöyle yağlayalım arkadaşlar. Kenarlarını şöyle yağlayalım. Yapmış olduğum harcı üzerine döküyorum arkadaşlar.
Düz, sade bir kek yapıyoruz tepside. Çocukluğumuzda annelerimizin bize yaptığı tepside kek. Evet arkadaşlar, şöyle sallıyorum. Şöyle hava kabarcığı da gitsin diye. Şöyle iki üç kere de yere vurduktan sonra önceden ısıttığım yüz yetmiş beş derecelik fırına alıyorum. Yalnız borcamların altı kızarmadığı için fazla ben en alt rafına koydum. Kekimiz bir yirmi dakika sonra pişmeye hazır olacak. Arkadaşlar kekim pişti. Tam yarım saatte pişti. Şimdi kekimi soğuttum ben. Şöyle kekimi keseceğim. Ve servis tabağıma alacağım arkadaşlar. Çocukluğumuzun keki arkadaşlar. Lezzetli. Kabartma tozu kullanmadık. Sadece karbonat kullandım. Şöyle bir parça daha çıkaralım kekimizden. Yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.